Fly Paparazzi,
Ortak yayını diyelim biz buna.
Mehmet Güngören şu anda canlı yayındayız.
Ee, şu anda canlı yayındayız arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.
Öncelikle e, Mehmet Bey biraz böyle e, tamam harika.
Sokağa çıkma yasağı nasıl gidiyor? Evet.
Fly Paparazzi ve Mehmet Güngören'i takip etmek isteyenler için
Ta- takip edebilirsiniz bizi oradan. Yorumlarınızı da beklerim. D M kutum herkese açıktır. Her, herhangi bir konuda herhangi bir dedikoduyu yazabilirsiniz, görüntü atabilirsiniz, istihbarat verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, emrinizde. Yani gördüğünüz gibi emrinizde. Ee, eklerseniz sevinirim. Ee, yorumlarınızı merak ediyorum. Ee, sizin de iki gündür sırayla önce Kerem Bürsin bir açıklama yaptı. Hemen arkasından Hande Erçel bir açıklama yaptı. Bu açıklamalar nedir? İkisi de arkadaşız dedi arkadaşlar. Ha diyeceksin ki ne yani şey mi, kabul mü etmeleri gerekiyordu? Kabul edilecek bir durum yoktu. Bence çok samimi bir itiraftı. Ee, ikisini çok biliyorsunuz siz de, yani ikisini yakıştırıyorsunuz ama ben ondan arkadaş olduğunu günlerdir söylüyorum. Ee, ve sanki beni tasdik eder gibi, sanki bizim canlı yayınımızı izlemişler veya ajans bizim can, I D İletişim belki bizim canlı yayınlarımızı izlediği için artık bu oyuna bir son verelim, sizin arkadaş olduğunuzu itiraf edin, daha da uzatmaya gerek yok tarzında bir şey olmuş olabilir. Ee, kaç kişiyiz? En çok merak ettiğim.
şu anda otuz sekize çıktı.
Oh, çok hızlıyız bugün. Ee, herkes telefon başında herhalde. Sokağa çıkma yasağı olduğu için. Hava da çok kötü İstanbul'da. İstanbul'da güzel bir yağmur var. Ee, güzel diyorum çünkü özlediğimiz yağmurlar. Ee, onun için güzel dedim. Ee, dediğim gibi ikisi üst üste açıklama yaptı. Hatta birer gün arayla. Yani önce bir Uçan Kuş T V'ye bir açıklama yapıldı. Kerem Bürsin özel bir açıklama yaptı. Biz sadece arkadaşız dedi. Yakıştırmalar gayet doğal dedi. Hatta fanlar için de böyle bir ufaktan bir laf sokmuş da olabilir yani bana göre. Ee, ardından Kanal D'ye Hande Erçel açıklama yaptı. Arkadaşız dedi yani. Aslında çok o kadar zaten görüntülere bakın arkadaşlar. Böyle çok sıradan bir açıklamaymış gibi yani ve, ve çok samimi geldi bana. Yani hareket şu Hande Erçel'de. Arkadaşız yani, sadece arkadaşız diyor. Bence güzel bir açıklama yaptı Hande Erçel. Ee, beklediğim bir açıklamaydı benim. Kerem Bürsin de e, aynı şekilde. Ee, sizin de bununla ilgili yorumlarınız, e, hatta dün bir tane çok güzel bir yorum okudum. Ee, eğer aşk yaşarlarsa linç olmaya hazır mısın diye. Hazırım. İstediğiniz kadar linç edebilirsiniz. Eğer onlar aşk yaşarsa beni istediğiniz gibi linç edebilirsiniz. Evet, okursak çok sevinirim Sait.
E, ben de şimdi ona bakmaya çalışıyorum da e,
Evet, yorumları okuyabilirsek. Çok kaç kişiyiz bu arada? Yüzü geçtik mi?
yok şu anda otuz iki kişi.
otuz iki kişiyiz.
E, insanlar belki yemek yiyor olabilir.
Evet, şu an yavaş yavaş, e, zaten birkaç dakika oldu canlı yayına gireli. Çok bir şey kaybetmiş değiller. E, Yükseleceğiz. Bol bol izleneceğiz. E, takip edebilirsiniz. Dediğim gibi Fly Paparazzi ya da Mehmet Güngören e, adreslerimizi takip ederseniz sevinirim. Mehmet Güngören zaten benim. E, benim kişisel hesabım o. Ama e, her zaman e, magazine açık bir hesap bu. E, evet, sizin de düşünceleriniz, yorumlarınız çok merak ediyorum.
Bu kadar samimi arkadaşız, aşk yok, üstüne aşk yaşarlarsa diye bir... E, vallahi isim kayboldu Mehmetciğim, e, göremedim.
İsim ne arkadaşım? Evet.
Evet, bundan sonra aşk yaşarlar mı?
Aşk yaşamazlar arkadaşlar. Çünkü birbirlerinden hoşlanmıyorlar. Kerem de Hande'den hoşlanmıyor.
Bil, Bilsen Sugutlu abi ben geldim diyor.
Biz bilsen, bilsen mi?
Evet, Irene Zap hello nice to meet you diyor.
Hello, nice to meet you too. Welcome to our love broadcasting.
Evet, fan, e, fanların yavaş yavaş geliyor.
Evet, evet geliyorlar.
otuz, otuz dokuz oldu.
Yorumlarınızı merak ediyorum.
Zeynep Yağmurlu Çimen. Görüntüleri de koyarsanız daha iyi olur.
Onu da yapacağız arkadaşlar. Yavaş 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 büyüyeceğiz. Hep birlikte büyüyeceğiz. Birlikte büyüyeceğiz. Yakında buraya görüntüler de koyacağız.
Bence, bence Kerem Bürsin'in hayatında başkası var. Damla Arslan diyor.
Zaten Kerem Bürsin bunu söyledi Damlacığım. Ne dedi?
Bir, birisi de diyor ki abi sen onların içine mi bakıyorsun?
Ne? Evet, okuyorum onları, okuyorum.
<laughs>
İçlerini görüyorum ben onlara. Benim işim bu çünkü. yirmi yıllık magazinciyim. İçlerini okuyorum onların ben. Ee, Damla ne dedi? Ee, hayatında biri olabilir dedi Kerem Bürsin. Zaten Kerem Bürsin hayatında biri var dedi.
Var dedi değil mi?
Ama bu Hande Erçel değil. Başka biri.
Günlerdir aynı şeyleri söyleyip duruyorsunuz. Siz de prim yapmayı bırakın, anladık sevgili değiller Nil Nova diyor.
Biz e, film yapacak olsaydık onlar aşk yaşıyor derdik.
Siz
Başka meslektaşlarımız canlı yayına çıkıp e, aralarında aşk var derler ama biz öyle bir şey yapmadık. Yapmamaya da devam edeceğiz, emin olun. E, prim kasmak değil, tam tersi. Şu anda çoğu fanlar beni linç etmeye çalışıyor. E, nasıl böyle bir şey söylersin, onlar aşk yaşıyor tarzında. Ama ben onlara inanmıyorum arkadaşlar. O yüzden sözümün arkasındayım. Yorum, yorum, e, Sait yorumları okurken kahve almaya gitti. Şu anda yorum yazmasanız Sait gelene kadar, ben Sait gelince size işaret vereceğim. E, elimizden geldiğince arkadaşlar şey, biraz amatör, biraz doğal, biraz samimiyet var bu canlı yayınlarda arkadaşlar.
dostane bir şekilde sohbet ediyoruz.
Yani evet, sohbet ediyoruz, dedikodu yapıyoruz. Yani e, imkanlarımız büyüdükçe, gerçekten imkanlarımız büyüdükçe e, daha güzel teknolojik şeyler yapacağız. Burada görüntüleri girecek. E, hareketlendireceğiz. Güzel, daha güzel stüdyolarımız olacak ama şu anda bir biz yükselişteyiz. E, kanalımız büyümek büyüyor şu anda. O yüzden destekleriniz bizim için önemli. Like atarsanız çok seviniriz. Bol bol like atarsanız. Kaç kişiyiz?
otuz yedi kişi.
otuz yedi kişiyiz. Yavaş yavaş hareketlenmeye başladık. Yorumlarınız hoşuma gidiyor. Ee, istediğinizi yazabilirsiniz canlı sohbetten. Ee, ben de Elimden geldiğince isminizi anons edeceğim. Ama benim en çok sevdiğim ne biliyor musunuz? Hangi şehir ya da hangi ülke yazmanız.
Evet evet.
Yani ülke ve şehir yazarsanız çok sevinirim.
Ülkeleri belirtsinler.
Yorum yapmak zorunda değilsiniz. Sadece ülke ve şehir yazın. Ben isminizi anons edeceğim buradan. Hangi şehir ya da hangi ülke. Çünkü bazı izleyicilerimiz var Sait. Sadece izlemek istiyor. Bir yorum yapmak istemiyor.
Evet.
Ama onlara şöyle bir katkıda bulunalım. Hangi şehir ya da hangi ülke olduğunu yazsınlar, anons edelim onlara.
Evet, şu andaki izleyiciler eee, bekliyor.
Evet, yazan yok.
Eee, yani sen de bekliyorsun asıl önemli konuları açıklamak için.
Evet. Tabii o birazdan, birazdan daha da önemli konular var.
Ya buna inanmayın, ya sevgili ya eee, hanker. Sevgili biz sevgili değil. Çok düşük yazıyorlar, anlaşılmıyor.
Evet, bunu hankerciler yani
Evet, Ankara'dan Beril Özcoşan.
Ankara'ya selamlar Beril.
Selam Beril.
Hoş geldin canlı yayınımıza.
Derin, Derin Serenay Murat
Efendim?
okuyamadım. Serenay Murat dedi.
Serena ile Murat.
Evet. Tekrar yazar mısınız?
Hafif kaldırırsan olabilir, kurtarabilirsin ama o zaman da herhalde kal.
Hoş buldum dedi. Bilsen abi biraz daha geç saatlerde can yayın olur mu? Şehir Karasu diyor.
Olur, olur.
Adapazarı Karasu.
Adapazarı'na selamlar.
Murat'la Hande tekrar birleşmez değil mi?
Hayır, hayır.
İrem Nur Havuz soruyor.
Arkadaşlar çok büyük bir iddia koyacağım şimdi size birazdan. Biraz daha toplanalım hep beraber dinleyelim. Çok büyük bir iddia koyacağım size, şok, şok olacaksınız. Bir tane iddiam var. Bunu söylerken Kerem ve Hande Erçel ile ilgili bir tane iddiam var, şok olacaksınız. Bakın emin olun şok olacaksınız. Çünkü çok sağlam bir iddiada bulunacağım.
İddiaya ben de varım.
Öyle iddia değil. <laughs> Öyle iddia değil.
Tamam.
Düşünce olarak manyak bir iddiada bulunacağım. Ve emin olun, emin olun bu iddiam ee, birkaç ay sonra kendini gösterecek ve haklı çıkacağım yine.
Eğer Hanker sevgili çıkmazsa ben sizden özür dileyeceğim diyor İrem Nur Havuz.
Tamam İrem Nur, eğer sevgili çıkarlarsa da ben çıkıp canlı yayında özür dileyeceğim. Ben yanıldım, bütün yayınlarım boşunaymış, ben rezil oldum, ben bilseydim yapmazdım diyeceğim arkadaşlar. Ama ben, ben sözümün arkasındayım.
Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç fotoğrafıyla ne düşünüyorsunuz? Oğuzhan Koç. Ben aynı soruyu soracaktım. Geçen yayında Demet Özdemir'le ilgili bir yapımcı var demiştin.
Evet, evet. O yapımcı duruyor arkadaşlar. O yapımcı duruyor. Uzun zamandır beraberler.
Bu görüntü mü?
Ama Demet Özdemir'le uzun zamandır beraber olduğu için bu bahsettiğimiz e, X şahıs, ya, e, yapımcı arkadaşımız, e, ismi yavaş yavaş fan gruplarında duyulmaya başlandığı için
Se- Serenay Murat Söğüş'le çıktı mı diyor.
çıkmıştır. Ama e, boşlukta olduğu dönemlerde çıkmıştır. Yani bence bunlar gerçek aşktır.
Peki Cem Yılmaz'la beraberliği de e, aslında başka bir iş adamıyla e, aşk yaşadığını, onun kamufle olduğunu söylediler. Ve çok kısa sürdü.
Ee, o biraz ağır bir konu. O biraz ağır bir konu.
<laughs>
Evet, bir tane Türkiye'nin en büyük iş adamlarından biriyle aşk yaşadığını biliyorum.
Ya- Yakışıklı hem de.
Ama hiçbir, evet yakışıklı, Türkiye'nin en iyi, şey en büyük iş adamlarından biri ama hiçbir magazincide kanıt olmadığı için hiçbir zaman bunu yazamadık arkadaşlar. Maalesef yazamadık.
Los Angeles bağlantısı olabilir mi bu birlikteliğin?
Ve belki de, belki de.
Vallahi da billahi da özür dileyeceğim abi, anlaştık mı diyor İrem Nur.
Anlaştık İrem Nur. Ben de özür dileyeceğim, sen de özür dileyeceksin benden. Kaç kişiyiz bu arada?
Serenay'la ilgili e, kırk iki. Serenay'la ilgili az önce yazdınız. Tekrar yazar mısınız? E, çok kısa geliyor, ekranda kalmıyor.
Evet, okuyamadık. Ee, hızlı geçiyor bazen yorumlar.
Evet. Yapımcıyla ilgili gerçeği nasıl öğrenebiliriz? Bahar Yağmur diyor.
Arkadaşlar, Demet Özdemir'le yapımcı arasındaki e, aşkın fotoğrafını şu an bulsam zaten yayınlamıştım. E, elimde kanıt olmadığı için isim veremiyorum.
Every day same topic at least give me. E, okuyamadım. Devamını tekrar yazar mısınız? You can also type in in
Where are from? Where are from? Where, where, from where you watching?
uh, also you can type in English, French, German, doesn't matter. We can read and answer your question.
Yeah, we can. If, if we can.
Abi çok zamanımız yok, rica etsem. Ee, bizim zamanımız var, sen işini gör gel, buradayız.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bakın. E, Kerem'le Hande Erçel, o iddiamı şimdi söylüyorum. Dizi biter bitmez. Bakın. E, dizi biter bitmez. Söylüyorum. Birbirlerini takipten çıkartmazlarsa ben buradayım. Bakın dizi biter bitmez. Birbirlerini hemen takipten çıkartacaklar.
I am from Egypt diyor. Ehlen, ehlen sehlen Egypt.
From Egypt, hello. Ehlen sehlen Egypt.
Keyfe halak. <laughs>
Dediğim gibi tekrar ediyorum iddiamı. Tekrar ediyorum iddiamı. Ee, dizi biter bitmez birbirlerini takipten çıkacaklar.
altmış üç altmış yedi.
Bugün çok güzel bir yorum okudum. Bazen küfürlü,
Abi gerçekten mi diyor bilsen.
gerçekten öyle. Site, ben e, bir tane yorum okudum dün. E, şöyle yazmış yorumda. Haklısınız Mehmet Bey demiş bana.
They say they are not lovers, so let them.
No, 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 no. They are not lover.
Buse, why you speak English? <laughs> Are, are you Turkish?
Yeah, let, let's speak Turkish.
<laughs>
Maybe her nickname, Buse. We don't know.
All right, no problem. We can talk in English too.
Ee, çok güzel bir yorum okudum. Şimdi canlı yayınlarda, bazı canlı yayınlarda ee,
Cem Yılmaz'la Serenay barışır mı?
oraya geleceğim arkadaşlar.
Ali Erdem.
Oraya geleceğim. Arkadaşlar canlı yayında bazen küfürlü konuşuyor Kerem Bürsin. Farkındaysanız e, Hande Erçel ona bakıp oflayıp pufluyor. Yani biraz çocuksu geliyor Kerem Bürsin Hande'ye.
Hande ile Kerem diyor, annesi babası takip ediyor diyor.
E, olabilir, gayet doğal iş arkadaşı.
Kerem has a girlfriend already. Oh yeah, Rose twenty.
Ne diyor?
Ee, yok diyor.
Arkadaşlar mı diyor?
Kerem'in diyor hala hayatında kız arkadaşı var.
Hayatında kesinlikle biri var. Evet arkadaşlar. Yeah, he, he has girlfriend.
Uh, we don't have exactly evidence about that, but for sure we can find someday.
Maybe. Evet arkadaşlar, e, kaç kişiyiz?
Abi senin en şaşırdığın çift Hande ve Kerem, Demet ve Oğuzhan mı diyor.
En şaşırdığım.
Abi şu anda çok kısa arkadaşlar kalmazlar. Arkadaş da mı kalmazlar?
Arkadaş da kalmazlar arkadaşlar. Çünkü hiçbir şekilde anlaşamıyorlar. Kafa yapıları birbirlerine uymuyor. İnanın. O yüzden takipten çıkacaklar birbirlerine.
Geçen
Zaten dizi başladıktan sonra takipleşmeye başladılar.
geçen kim takipten çıkmıştı? Ee, bir iki gün önce.
Aa, Murat Dalkılıç.
Ha, Murat Dalkılıç.
Hande'nin eski sevgilisi. Hande Erçel'in eski sevgilisi.
Aralarında sorun olduğunu mu?
Kaç kişiyiz? Yüzü geçtik mi? Yüzü yavaş yavaş yükseliyoruz.
yetmiş beş yavaş yavaş e, pist, şu an pistteyiz.
<laughs> Evet evet kalkışa hazırız.
Pist başı yapmaya gidiyoruz.
Evet, tekrar ediyorum. Yeni gelenler yeni gelenler için tekrar ediyorum arkadaşlar.
We are ready for take off.
Dizi biter bitmez birbirlerine takipten çıkacaklar.
Beril Özcoşan yeni tanışmadılar mı diyor.
Hayır.
Ee, normal değil mi takipleşmeleri?
Normal, gayet normal ama dizi başlayınca takipleşmeler başladı. Ve dizi bitince o takipleşmeler, bak bu büyük iddia, takipleşme bitecek arkadaşlar dizi bitince. Çünkü birbirlerinin kafa yapıları uymuyor. Herkes başka bir telde. Bakın mesela akşam gece e, çekiyorlar Hande Erçel'i.
Bilsem çok üzüldüm diyor.
Yanında yanında Kerem Bürsin yok.
Abi sence Murat Dalkılıç Hande Erçel'i hala seviyor mu?
Köpek gibi aşık.
Ee,
Murat Dalkılıç Hande Erçel'e köpek gibi aşık arkadaşlar.
buradaki e,